Evet canlar. Yine lise 3 konusu olan boşaltım sistemi ile bu akşam karşınıza çıkmak istiyoruz. Şimdi boşaltım sisteminin böbreğin şeklini daha önceden çizdik. Dersimizin içerisinde bu böbrek konusunu detaylı şekilde anlatacağım ben size. Bir de böbrekteki süzme birimi dediğimiz nefronlardan bahsedeceğiz. Şimdi boşaltım sistemi üriner sistem diye de isimlendiriliyor. Üriner sistem. Evet, şimdi bu boşaltımda amaç nedir? Vücudumuzdaki zarar artıkları vücuttan uzaklaştırmak. Yani kararlı bir iç denge dediğimiz homeostasiyi sağlamaya çalışıyoruz boşaltım sistemi yoluyla. Peki bu iç dengenin sağlanmasında başka yapılarda görev alır mı? Tabii ki görev alır. Yani solunum sistemi karbondioksitin dışarı atılmasıyla kanın pH değerinin dengeli kalmasında etkili. Biliyorsunuz kanın pH'ı çok önemli. Çünkü kanın pH değeri normalde 7.4. Bu 7.4 değeri 7.7 değerinin üstüne çıkar ya da 7.0 değerinin altına düşerse, hani doktorlar diyor ya hasta eksi oldu, ölüm gerçekleşir. Onun için bu pH'in 7.4'te sabit kalmasında boşaltım sisteminin çok önemli görevi var. Onun için bol bol su içmeyi tavsiye ediyoruz. Ama yani bu su deyince tabii ki meyve suyu ya da asitli içecekler değil. Değil mi? Yani gerçek suyu içeceğiz yani. Onu bol bol tüketmemiz gerekiyor. Şimdi boşaltımla ilgili artıklar nelerdir? Boşaltım artıkları deyince karşımıza neler çıkar? Onlardan bahsedelim size. Şimdi su var mı boşaltım artıklarının içerisinde? Var. Peki mineraller olabilir mi? Olabilir. Başka bunun dışında azotlu artıklar var. Nedir bu azotlu artıklar deyince? NH3, üre ve ürik asit. Bunlar var. Peki bunun dışında ne olabilir boşaltım artığı olarak? Yani bu kreatin dediğimiz bir madde olabilir. Bazı ilaçlar olabilir. Az miktarda karbondioksit olabilir. İşte boşaltımla ilgili artıklarımız bunlar. Bunların vücuttan uzaklaştırılması işlemi nasıl gerçekleşecek ondan bahsedeceğiz. Öncelikle ben size azotlu artıkları bir anlatmak istiyorum. Onları bir iyi tanımak lazım. Nelerdir azotlu artıklar? Azotlu artıkların Az önce söylediğimiz gibi amonyak, üre ve ürik asit olduğunu söylüyoruz. Peki bu azotlu artıklar proteinlerin sindirimi sonucu oluşu ifadesi doğru olur mu? Önce bir onu yorumlayalım. Proteinleri sindirim sisteminde parçaladığımız zaman biliyorsunuz midede başlıyordu, ince bağırsakta bitiyordu. Midede pepsin enzimiyle proteinler neye kadar parçalanıyordu? Polipeptitlere parçalanıyordu. Daha sonra ince bağırsağa geldiği zaman polipeptitler oradaki tripsin ya da kimotripsin enzimleriyle küçük polipeptitlere parçalanıyordu. Daha sonra aminopeptidaz ve karboksipeptidaz enzimleriyle dipeptitlere parçalanıyordu. Amino asit oluşabiliyordu. Daha sonra da dipeptitlerde dipeptidaz enzimiyle amino asitlere parçalanıyordu. Sonuçta biliyorsun bu amino asitler oluşuyor. Yani burada artık yok. O zaman azotlu artıkların oluşması proteinlerin sindirimi sonucu oluşan amino asitlerin solunumda parçalanması sonucu, yani yadımlama sonucu azotlu artıklar oluşur. Yani demek ki protein sindirince direkt azotlu artık oluşmuyor. Solunumda, yani bunu hücresel solunumda kullandığımız zaman azotlu artıkları meydana getirebiliyoruz. Peki bu azotlu artıkların en başta oluşan hangisi? NH3, yani amonyak. Amonyağın zehir durumu nasıldır? Amonyak çok zehirlidir. Çok zehirli olduğu için bunu vücuttan uzaklaştırmak için çok su gereklidir. Çok suyla seyreltilerek atılır. Dolayısıyla su problemi olmayan hangi canlıdan artığı olur? Sudaki tek hücreliler, sudaki canlılar diyelim, tek hücreli canlılar, balıklar, sudaki omurgasızlar ve kurbağa larvaların artığıdır. İkincisi NH3 yani amonyak, pardon üre. Bu üre nasıl meydana gelir? Üre, bir kere önce zehir durumundan bahsedeyim. Amonyağa göre az zehirlidir. Daha az suyla atılır.
Amonyağa göre daha az suyla atılır. Yani mutlaka idrarda biliyorsunuz su oranı fazla ama amonyağa göre ürenin atılmasında daha az su kullanılıyor. Peki bu nerede üretiliyor? Karaciğerde sentezlenir. Karaciğerde bu artık da devir olarak da kitabımızda yok. Mevin kitabında. Ornitin devri sonucu üretilir. Ürenin senteziyle ilgili soru tiplerinde şuna dikkat edeceksiniz. Üre sentezlenirken karbondioksit ve NH3 ve ATP tüketilir. Enzim kullanılır. Buna dikkat edelim. Peki üre kimin artığıdır? Örneğinde hemen yazalım şuraya. Üre memelilerin ve kurbağa erginlerin artığıdır. Üçüncüsü ürik asit. Ürik asit amonyağa göre ve üreye göre çok az zehirlidir. Çok az zehirli olduğu için bunun vücuttan uzaklaştırılması çok az suyla kristal şeklinde atılır. Peki bunu kimler vücuttan atarlar ürik asiti? Ürik asiti yani su problemi olan böcekler, sürüngen, kuş ve memeliler artık olarak vücuttan uzaklaştırıyorlar. Peki bu amonyağın üre ya da ürik asite dönüştürülmesi canlıya ne sağlar? Yani bunun canlıya faydası su kaybını azaltıcı adaptasyondur. Adaptasyon. Evet. Şimdi mesela buna bir örnek de verebiliriz. Çölde yaşayan memeli canlılardan develerin mesela suyun emilim yaptığı Henle kanalı daha uzun olur. Yani bu da ne oluyor? Su kaybını azaltıcı bir adaptasyona örnek olabiliyor. Şimdi geçelim böbreğe. Böbreği iyi bir tanıyalım. Böbreğin yapısını inceleyelim. Nefronu tanıyalım. Sonra süzülme, geri emilim ve salgılama gibi tanımlarımız var. Onları bildikten sonra zaten böbrek çok fazla yani boşaltım sistemi çok fazla konusu olan, detay olan bir konu değil. İyice bunu algılamış olacağız. Şimdi böbreğin şekline baktığımız zaman böbreğe Böbrek atar damar giriş yapar. Böbrek toplar damar da çıkış yapar. Onun için böbrek atar aortun bir kolu olduğu için temiz kan bulundurur. Böbrek toplar ise kirli kan bulundurur. Sonuç, böbrek ne yapmış oldu? Kanı kirletmiş oldu, temizlemiş olmadı. Ama ne yaptı? Boşaltım yönünden zararlı artıkları süzerek idrarla atılmasını sağladı. Evet, peki temiz kan var. Başka ne var içerisinde böbrek atarın? Böbrek atarın içerisinde amonyak, NH3 ve üre çok. Toplarda ise NH3 ve üre az olur. Glikozu bazen sorabiliriz. Böbrekte glikozu tükettiği için girende glikoz çok olacağı için çıkanda glikozu az diyebiliriz. Şimdi böbrek atarla kan geldikten sonra şu çizgili olan yerlere ne diyoruz? Bunlar nefronlar. Nefronlarda süzülme olduktan sonra neye geliyor kan ya da süzüntü? Böbreğin içerisinde havuzcuk dediğimiz kısımda, pelviste denilir buna, İdrarın ilk toplandığı yer burası. İşte böbrek taşları da burada bulunabiliyor. Daha sonra kanallar var. Hangi kanallar var? Şimdi şurayı biz mesane olarak düşünürsek, şimdi iç idrar kanalı var. Buna üreter diyoruz. İç idrar kanalı. Burada tıkanıklık olabiliyor taşların birikmesi sonucu. Sonra mesane var. Mesaneden sonra üretra yoluyla, dış idrar kanalı yoluyla ne yapılıyor? Böbrekten idrar dışarıya atılıyor. Şimdi gelelim şu böbrekte milyon civarında olan nefronların şekline bakalım. Nefron süzülme birimidir. Peki nefronun yapısında neler vardır? Nefronun yapısında en başta glomerulus vardır. Daha sonra onun etrafında bulunan Bowman kapsülü vardır. Onun devamında boşaltım kanalcığı bulunur. Boşaltım kanalcığının ilk bölümüne proksimal tüp diyoruz. Devamı Henle kanalı ya da kulbu. Onun devamı distal tüp. Onun devamında da idrar toplama kanalları var.
Piramitler ya da Malpighi piramitleri. Böbrekle ilgili bir tanım da şu. Glomerulus ve Bowman kapsülünün ikisine birden bir isim vermiş. Malpighi cisimciği. Şimdi şuraya dikkat ederseniz iki tane çizgi çizdik. Bu iki çizgi çizmemizin sebebi ne? Böbreğe, yani glomerulus'a gelen şu yumak şeklindeki yapının ismini hemen çizelim, yazalım üzerine. Glomerulus diyoruz. Kan iki atardamar arasında böbreğe geliyor. Niye? İyi süzülme olsun diye. Etrafında ne var? Bowman kapsülü var. Onun devamı ilk tüp olduğu için proximal, basit ilk demek tüp. Şu U şeklindeki kanala Henle diyoruz. Onun devamına da ne diyoruz? Distal tüp. Şunlar da piramitler. Piramitlerin devamı da bakın şuraya da dikkat edin. Havuzcuk, yani burada şu büyük şekle geçiyoruz. Tamam mı? Havuzcukta idrar toplanıyor. Sonra iç idrar kanalı üreter. Ondan sonra mesane, ondan sonra üretti, ondan sonra öğretmenin tuvaletim geldi. Tuvalet. Evet. Şimdi bu glomerulusun yapısıyla ilgili ben size birkaç ekleme yapmam lazım. Glomerulus'u bir detaylandırmam lazım. Ondan bahsedeyim. Glomerulus'un Türkçe karşılığı ne demek? Türkçe karşılığı kılcal damar yumağı demek. Bunun diğer kılcallardan farkları ne? İki atar damar arasındadır. Kan basıncı iki kat fazladır. Daha iyi süzülme olsun diye. Ve yapısında çift katlı epitel vardır. Burada süzülme vardı. Diğer kılcallarda geri emilim var ama burada süzülme var fakat geri emilim yoktur. Süzülme var, geri emilim yok. Evet, şimdi bunu öğrenmiş olduk. Burada bir ara verelim.